Yayını girsin. Şöyle uzaktan al.
Olarak sunulur. Hep bütün düğün, düğünlerde
Kahramanmaraş Afşin'de birazdan depremzedelere İskilip dolması ikram edilecek. Dolmanın dağıtılacağı alana e, Osmaniye'de geçici e, görevlendirilen koordinasyon e, kaymakam olarak, koordinatör kaymakam olarak e, Sayın İskilip Kaymakamımız Yunus Emre Vural Bey de
Bugün için lazım değil yani.
alana geldiler.
Aldım aldım.
E, depremin ilk gününden itibaren Osmaniye'ye geçici olarak görevlendirilen İskilip Kaymakamımız Sayın Yunus Emre Vural, e, İskilip dolmamızın dağıtılacağı alana geldiler. Birazdan dolma dağıtımı başlayacak. Kazanlar açıldı. Biz de fırsat bulursak Sayın Kaymakamımızla bölgedeki durumu konuşacağız değerli izleyiciler.
Hücum ettiler. Konteynerler vardı zaten. Önceden kaldı. İşte şey vardı, çadırlarımız, çadır kentlerimiz vardı işte yirmi yedi tane. Aşırı bir talep, sıraya falan girdiler yani. Normalde biz bireysel çadır hiç vermiyoruz. Vermiyoruz. O patladı. Şimdi ona başladı. Şimdi bir daha duruldu azıcık. E, vatandaşlarımız şeye bir geçse, bine yakın ölü var bizde. sekiz bine yakın ağır hasarlı var. Bir tane yakın acil yıkılacak falan var. Falan. Yani dokuz bin bina sıkıntılı.
Osmaniye'de.
Evet. Bu da yaklaşık yirmi bin konuta falan tekabül ediyor. yirmi bin konut eder. Ama bütün vilayette.
Ha, bu sadece Osmaniye'den bahsediyoruz.
Evet. Sadece Osmaniye.
Ama ki en az yıkımın olduğu yer.
İşte bu yirmi bin, tabii biz on vilayette altıncı sırada geliriz yani.
Yani neredeyse.
İyi gördüm.
Hastayım.
Arkadaşlarımız selam var bu arada.
üç dört gündür serum, serum alıyorum, öyle devam ediyorum. Hava aslında çok güzel şeydi. Sonra gündüz çok iyi. Yani şöyle bile duramam yani.
Evet. Akşamları biraz serin oluyor hakikaten. Burası gibi.
Akşamları böyle oluyor.
Böyle oluyor. Bakalım toparlıyoruz. Hasar tespiti ben yapıyorum. Bitirdik sayılır. Yarın bitiyor. Tamamen bitiyor. Merkezini bitirdik. Zarar tespiti ben bakıyorum. Yıkıma ben bakıyorum. Şimdi de yıkıma bakıyorum. İşte evet. Ya bana kalırsa bu hafta sonu gelip bırakabilirler bence. Ben artık ya da çıkıp olurum her şeyle beraber. Ama geçen Cumhurbaşkanı geldiğinde
Anlamadım ki.
Cumhurbaşkanı dolayı. Bir gün sonra, iki gün önce pardon, Cumhurbaşkanı Bakan falan geldi ya. on beşine kadar yani çocuklar ve iki tane vali var Balıkesir'de.
Biraz sonra alanda e, çadır kentte kalan depremzedelere İskilip dolması ikram edilecek.
Ya ben şey almaya çalışıyordum da.
Gençlik merkezi varmış abi bunun en arkası.
Tabii Cumhurbaşkanı programı için Balıkesir'de olduğu için. Oraya denk getirelim istiyorduk.
He. Halı sahanın oradan niye yok?
Ama ben burada denk getireyim dedim. Daha güzel oldu.
Ne yapayım, bekliyorum ha.
Daha güzel oldu.
E, değerli izleyiciler, deprem sonrası Osmaniye'de görevlendirilen İskilip Kaymakamımız Sayın Yunus Emre Vural Bey e, yanımızda İskilip dolmamızın dağıtılacağı, depremzedelere dağıtılacağı e, alana geldiler. Sayın Kaymakamım, geçmiş olsun tüm ülkemize.
Çok sağ olun. Ülkemizin başı sağ olsun.
E, bize bölgedeki yaşadıklarınızı kısaca bir özetler misiniz efendim?
E, depremin olduğu ikinci gün akşamı ben Osmaniye'ye görevlendirildim. E, olay yerine derhal hareket ettik ve bölgede e, hasar tespit çalışmaları, zarar tespit çalışmaları, yıkım enkaz işlerini devraldık. E, ve yirmi üçüncü gün itibariyle de biz tespit çalışmalarımızı artık sonuçlandırdık. Yıkım enkaz işlerine de başladık, belli bir mesafede kat ettik. Osmaniye on vilayetimizin içerisinde yine nispeten iyi durumda, kendi kendini biraz idare edebilecek durumda, havaların da iyileşmesiyle artık hayat biraz biraz yavaş yavaş normale dönmeye başladı. Bugün İskilip Belediye Başkanımızın, M H P İl Başkanımızın, Çorum Baş, İl Başkanımızın da e, Afşin ilçemizi ziyaretiyle, Sayın Valimizin de davetiyle ben de çok kıymetli hemşerilerimi buraya görmeye geldim. E, gördüm, çok da duygulandım. E, çünkü Türkiye'nin seksen bir vilayetinden, e, dokuz yüz yirmi iki ilçesinden tüm insanlar deprem bölgesine, afet bölgesine koşmuş, akmış durumda. İnanılmaz bir dayanışma var, birlik beraberlik var. Kendi hemşerilerimizi de burada görünce e, çok duygulandım, müteessir oldum ben de.
Peki, çok teşekkür ediyorum efendim.
Ben teşekkür ederim.
Kolaylıklar diliyorum.
Evet değerli izleyiciler, yanımızda belediye başkanımız var. Başkanım, biraz önce çadırları gezdiniz.
Evet.
Bize ilk izlenimlerinizi anlatır mısınız?
Ee, tabii devletimiz e, güçlü bir devlet. E, hızlı şekilde Kaymakam Bey'in de söylediği gibi bölgeye müdahalelerde bulunmuş. Çadır kentler oluşturulmuş. İşte diğer sıhhi ihtiyaçlar, kütüphanesinden tutun da anaokuluna varana kadar her şey halkımızın hizmetine sunulmuş. İşte e, demek ki konuşmamızda söylediğim gibi biz de elimizden geldiğince, karınca kararınca gerek İskilip'ten gerekse bugün burada e, katkımızı sunmaya çalışıyoruz. Sayın Kaymakamımız sağ olsun bizi yalnız bırakmadı. E, kendisinden rica ettik. E, bizi kırmadı, geldi. Çok sağ olsun. Teşekkür ediyorum kendisine de. E, inşallah bugünleri atlatıp yine tekrar e, güzel günlere döneceğiz hep beraber. E, ama ben tekrar şunu vurgulamak istiyorum e, ve her zaman da söylüyorum. Dünya üzerinde bu kadar ağır bir yıkımın altından bu kadar güçlü şekilde kalkabilecek bir devlet ben, devlet ve millet ben tanımıyorum. E, Allah devletimize, milletimize zeval vermesin diyorum. Sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum efendim. Sağ olun. Sayın Başkanım, sizden de biraz görüş alalım. Evet, yanımızda Milliyetçi Hareket Partisi Çorum İl Başkanı Sayın Agah Karapıçak Bey var. Sizin izlenimleriniz neler Sayın Başkanım? Biraz önce çadır kenti ziyaret ettiniz, dolaştık.
Evet, biz zaten depremin ilk günü de e, ilk ziyaret ettiğimiz nokta Afşin olmuştu.
Evet. Sizi çok sık görüyoruz başkanım.
E, say Evet, biz zaten sahadayız.
Medyada izliyoruz, bu alanda gelip gidiyorsunuz.
Afşin, Elbistan, Kahramanmaraş Merkez ve diğer Pazarcık, Türkoğlu, bizim dolaşmadığımız ilçemiz kalmadı. Bu anlamda da biz tüm teşkilatlarımızla elimizden gelen ve fazlasıyla milletimizin de vatandaşlarımızın da vermiş olduğu destekle birlikte mağduriyetleri devletimizin yanında e, olarak afat koordinesinde giderebildiğimiz ölçüde gece gündüz demeden sahadayız, alandayız. E, yani devletimiz Allah'a şükür muktedir, devletimiz güçlü. E, bunu da herkes görüyor, herkes biliyor. Tabii ki mağduriyetler oluştu ama şükürler olsun millet olarak şuurlu bir milletiz. E, dolayısıyla birlik ve beraberlikle aşamayacağımız bir güçlük olduğunu, olacağını düşünmüyorum. E, çalışmalarımız yine alanda da devam edecek. İnşallah bu sefer de biraz Hatay tarafına eğileceğiz bizler teşkilat olarak. E, bugün de burada işte Sayın Valimizin daveti, belediye başkanımızla olan istişare sonucunda buradayız. E, buradaki insanlarımıza farklı bir gün yaşatabilirsek bu da bizi mutlu edecek inşallah.
Sayın Başkanım, şimdi civara baktığımız zaman medyada e, herkes kendi başına bir organize, e, işte siyasiler Paketlerine e, amblemlerini vuran, e, fotoğrafını yapıştıran, e, belediye başkanımız da bütün araçlara İskilip yardım aracı yazdırdı.
Evet. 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 Evet.
Sizin partinizin de bu tür bir faaliyeti yok. Bütün çalışmaları AFAD koordinasyonunda yapıyorsunuz.
Kesinlikle.
E, bu konuda bir şeyler söylemek ister misiniz başkanım?
Şöyle bir şey, AFAD dışında, AFAD koordinesi dışında yapılan yardımlar ya da yapılmak istenen yardımlar amaca tam olarak ulaşmıyor.
Bir de başkanım yani bu yardımlar o kurumun kendi yardımı değil göndereni. Yani vatandaşın, vatandaşa kurumlar, belediyeler e, ön ayak oluyor, organize ediyor.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki. E, tabii ki yani burada e, dedik ya işte milletimizin feraseti e, ilk gün zaten fazlasıyla duygulandırıyor bizi. Benim her zaman söylediğim bir şey var. Benim en çok duygulandığım bu süreçte bir tırcı abimiz var. Bu e, yolda böyle üstünde ağır vasıta.
Evet, sosyal medyada bayağı fenomen oldu.
E, yani biz biz de ilk gün buraya geldik, yolda fazlasıyla bu tür şeyleri gördük. Gerçekten duygulanmamak elde değil yani. O araçlar normal şartlarda nasıl gider? E, yani bunları birebir yaşadık. Dolayısıyla dediğiniz e, konu e, zannımca şu. Yani millet olarak toplu bir şekilde yapılan bir şeyi hani tek bir yere toplamamak lazım. Benim herhalde evet.
Bir koordinasyon, evet.
Burada da yine üstüne basa basa söylüyorum. Yani AFAD'la birlikte koordineli bir şekilde yapılmayan yardımlar e, amaca tam olarak ulaşmıyor.
Bir karmaşa.
Tabii karmaşa oluyor, israf oluyor. Biz bunları yaşadık sahada. Mesela e, olay e, deprem gerçekleştikten sonra işte atılan bir mesaj, işte suyumuz yok, ekmeğimiz yok gibi. Bu mesajı belki günler sonra gören uzaktaki illerimiz hala su ve ekmek göndermeyle uğraştı ve burada su yığınları, ekmek yığınları oluşan yerler oldu maalesef. Giysi yığınları oluşan yerler oldu. Bunu AFAD koordinesiyle yapıldığı zaman her şey tertipli, düzenli ve amaca tam ulaşıyor. Yani buna özen gösterilirse seviniriz.
Çok teşekkür ediyorum başkanım.
Rica ederim. Sağ olun.
Kolaylıklar diliyorum.
Sağ olun.
Değerli izleyiciler, e, şimdi de yanımızda Milliyetçi Hareket Partisi Belediye Meclis Üyesi Sayın Murat Kiraz Bey var. Murat Bey, size biraz önce başkanımızla, ilçe başkanımızla Çadır Kent'i ziyaret ettiniz. Evet. İzlenimlerinizi bize anlatır mısınız?
Şimdi öncelikle devletimizin, milletimizin başı sağ olsun. Yaralılara acil şifalar diliyoruz. Bu yaralar elbet sarılacaktır. Biz ilk günden beri başkanımla beraber e, AFAD koordinasyonunda yardımların toplanıp e, dağıtımıyla ilgilendik.
O süreçte de biz hep söyledik, AFAD'dan başka e, hani koordinasyonla ilgilenen başka bir birimin olamayacağını da belirttik zaten. Buraya geldik. Evet, yaralar sarılmaya başlanmış. Gördüğümüz manzara çok iç açıcı olmamasına rağmen devlet, millet el ele, e, düzenli, çok düzenli e, çadırlar kurulmuş, hijyen sağlanmış.
Ama bir toplu düzenli başkanım. Her şey var.
Yani inanın bana yerde sigara izmariti bile bulamıyorsunuz. Yani depremzedelerin yaşadığı çöpler bile alınıyor. Her şey yerinde. Bence hani bu konuda da AFAD'a, devletimize de hani şükranlarımızı sunuyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Evet. Değerli izleyiciler, Kahramanmaraş Afşin'de İskilip Web T V olarak Afşin'den canlı yayındayız. Şu anda e, Sayın Kaymakamımız Yunus Emre Vural, Belediye Başkanımız Ali Sülük, Belediye Meclis Üyemiz Murat Kiraz, Milliyetçi Hareket Partisi e, Çorum İl Başkanı Agah Karapıçak'la birlikte buna fotoğraf veriliyor alandan. E, biraz sonra burada e, depremzedelere yaklaşık üç bin depremzedeye İskilip dolması ikram edilecek. on bir ilimizi etkileyen e, depremde şu anda bulunduğumuz Kahramanmaraş'ın e, Afşin ilçesinde yüz seksen kişi yaşamını e, yeti-, yitirdi. E, bunların e, doksan tanesi ilçe merkezinde olmak üzere üç yüz otuz beş yapı e, yıkıldı. E, tam rakamı şu anda bilemiyorum ama buradaki konutların depremden zarar gören görmeyen konutların tamamı boşaltılmış durumda. Şu anda hasar tespit çalışmaları yapılıyor. Ağır hasar gören konutlar, hafif hasar gören konutlardaki kardeşlerimiz e, burada bulunan çadır kente, şehrin muhtelif yerlerinde e, beş civarında çadır kent var. Buralara yerleştirilmiş durumda. Bizim bulunduğumuz çadır kentte iki yüz yetmiş e, AFAD tarafından kurulan iki yüz yetmiş çadır var. E, bu çadır kentte dokuz yüz elli sekiz kişi şu anda çadır kentte e, kalıyor.